Merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşım, kanalıma hoş geldin. Evrim ben, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası aklınızdaki kişiyle sizin aranızda olan bir aşk açılımı yapacağız. Kısa bir açılım olacak. Yalnız burada sizin enerjiniz değil de karşı tarafın enerjisine bakacağız. Size nasıl yansıyor onun enerjisi? Buna bakacağız. Ee, karşı tarafın da burcunu dinlerseniz çok güzel bir şekilde arkadaşlar güzel mesajlar alabilirsiniz. Evet, yalnız her videoda söylüyorum, abone olan ve beğenen canlarım için olsun. Çünkü alma verme dengesini lütfen hayatımıza artık geçirelim arkadaşlar. Evet, siz lütfen niyetinizi alın. Aklınızdaki kişinin ismini üç kez içinizden lütfen geçirin. Ben de açılımıma başlıyorum. Bakalım sizinle alakalı ne düşünüyor, nasıl bir enerjide. Sizlere ışık olması için ışık tarotumla bakıyor olacağım. Evet arkadaşlar, ilk başta bir kupa sekizlisi enerjisi çıktı. Bu kişi sizden istemeyerek ayrılmış olabilir. Uzaklaşmış olabilir. Sevdiği halde, e, bu kartın anlamı budur çünkü. Burada çok sevdiği, emek verdiği halde bir şekilde uzaklaşmaktır. Belki başka bir şehre, başka bir ülkeye gitmiş olabilir. Ya da hayatındaki bir takım e, yolunda gitmeyen şeyler dolayısıyla e, bu aşktan uzaklaşmış olabilir arkadaşlar. Ama bu aşkla alakalı çok büyük bir zafer istediğini ve bu zaferi de yakalayacağını görüyoruz. Yani aslında burada şöyle bir enerji aldım. Burada bir takım olaylar ya da kişilere e, sizden uzaklaştırdığını düşünerek burada bir hırs enerjisine gelme ve burada sizinle aslında e, bu zaferi yakalamayı düşünme enerjisi var arkadaşlar. Diyor ki evet e, ben onu seviyorum e, ve ben artık e, o kişiyle birlikte olacağım ve bu benim hayattaki zaferim olacak diyor. Şimdi arkadaşlar aranıza giren bir takım şeytanlar olmuş geçmişte. Bu şeytanların da artık bakın böyle bağlamış. Bunların çok farkında olan bir kişi olacak. Bu hafta bu mevzuları konuşabilirsiniz partnerinizle. Ya da bunun enerjisini çok net olarak hissedebilirsiniz ya da başkasından duyabilirsiniz. Burada aslında arkadaşlar bu şeytanlara karşı savaşıp zafer kazanan ve bunun da zaferini kutlayacak olan birisi var.
Sizinle alakalı böyle bir şey çıktı. Ee, peki bize net bir cevap versin. Sizinle alakalı ne hissediyor ve ne yapmayı istiyor? Şöyle iki tane kart alalım. Birincisi ermiş kartı. İkincisi yıkılan kule. Bir kart daha alacağım mecburen. Ve dünya kartı. Şimdi arkadaşlar şöyle e, sizinle alakalı artık her şeyin farkında, ermiş kartı çıktı çünkü burada tamamıyla kalben ve zihinsel olarak aydınlanmış, birçok konuyu çözmüş. Aranıza bir takım şeytanların girdiğini, belki negatif enerjiler, nazarlar, büyülerin girdiğini e, görmüş, kendini toparlamak isteyen ve aranızda eğer bir şeyler bittiyse, yıkıldıysa, ayrıldıysanız, boşandıysanız e, bunu da arkadaşlar toparlayacağını ve dünya evine girmek, birleşmek, e, artık bu çerçevenin içerisinde olmayı e, canı gönülden bekliyor ve bunun zaferini yaşamak için de gün sayıyor diyebiliriz. Bu şekilde enerjileri olacak arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftasında aklınızdaki kişinin sizinle alakalı duygu ve düşünceleri. Bunu sizin için çekiyorum melek kartlarımdan. Bunu da karşınızdaki kişi için çekiyorum. Evet, burada arkadaşlar sizi e, birazcık daha e, konuşmalar bekliyor. E, burada bakın bir e, gelin ve damat var. Buradaki arkadaşlar kart bize şunu anlatır. Bu kişi size e, birazcık daha yönetme enerjisinde olabilir. Şunu yap, şunu de, şuraya git, buraya gel gibi. E, burada da arkadaşlar e, sizin aslında hmm, tam olarak aşkı hissedemeyeceğiniz bu hafta ama bu kişiyle de yoğun diyalog halinde olacağınız. Çünkü öncelikle şu aradaki daha önce yaşananların bir temizlenmesi gerekiyor. Bunları temizlemek için harekete geçeceğiniz bir hafta olacak. Ee, karşı taraf aslında e, size göre daha romantik enerjilerde olacak. E, böyle daha sizi özlediği, sizin kokunuzu özlediği, e, sizinle yakınlaşmak istediği enerjilerde olacak arkadaşlar. Bunu dile getirecek. E, bu şekilde bir açılım oldu İkizler Burcu içinde bu hafta. Evet, yani eğer aranızda uzaklaşma varsa bu kişinin e, bu uzaklaşmayı artık bitireceğini ve bir arada olmak için güçleneceğini, aradaki kötü kişilerin e, çıkaracağını da söyleyebiliriz sevgili canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.